Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber polyester obje boyayacağız. Ben bu iki güzel objeyi seçtim ve daha öncesinde küçük olan boyunu boyadım. Yılbaşı renklerine uygun bir şekilde tasarladım. Şimdi gelin büyük boyunu beraber boyayalım. Polyester boyarken ilk etapta objemizin tozunu alıyoruz, temizliğini yapıyoruz. Ardından boyama işlemlerine geçmeden önce bir bakışıyoruz. Bitmiş halini kafamızda bir tasarlıyoruz. Tasarımını da oturttuktan sonra, o son halini görebildikten sonra boyamaya başlıyoruz. Ben ikisini aynı çalışmayı planlamıyorum. Tamamını yağlı boyayla çalışacağım şimdi büyüğünün. Sizlere de sadece tek bir ürünle nasıl güzel bir görüntü yakalayacağımızı göstereceğim. Yağlı boyası olmayanlar bu çalışmayı wax'la da uygulayabilir. Eskitme kremleriyle de uygulayabilir. Ben şu an yağlı boyayla uygulayacağım. Elimde Burnt umber rengi var. Resim yağıyla yağlı boyamı incelttim. Şimdi bu aşamadan sonra yakın çekim alalım. Sonra objemizin tamamına uyguluyoruz. Yani öncesinde hiçbir boya uygulamadım. Direkt polyesterin üstüne uyguluyorum şu anda bunu. Altta herhangi bir boya çalışması yapmadım. Şimdi sizlere göstermek için ben bir kısmını silmeye başlayayım. Islak mendilimizi alıyoruz. Hafif suyunu sıktıktan sonra şu şekilde silmeler yapıyoruz. Bakar mısınız ne kadar güzel bütün detayları çıkıyor. Her seferinde bir mendilimizi, bezimizi katlayalım ve düz bir bezle silelim. Yani şu şekilde bir kat izi olmasın. Çünkü o iz de burada deseninde iz çıkarabiliyor. Şu şekilde siliyoruz. Ben şimdi tamamına uygulayacağım bunu.
I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's the season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when I.
Yeah. I get so tired of making me take your night. Predicting it's all that I do, 'cause yeah. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess the seasons change. I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride. And I move, and I move, and I move when I, and I move, and I move, and I move when I ride. And I move, and I move when I, yeah. I get so tired of making me take your night. Predicting it's all that I do, 'cause yeah. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that.